Hepinize bu soğuk ve yağmurlu Konya akşamından selamlar. Ben Ahmet, soyadım Hakan. on altı yaşındayım. Uzun zamandır, daha doğrusu lisenin başından beri insanlara olan ilgimi fark etmeye başladım. İnsanların duyguları, insanların birbirine karşı hissettikleri. Bu ikisini neden ayırdım bilmiyorum. Önemli değil. Bunlara olan ilgim en sonunda, yani iki buçuk yıl sonra, özellikle de okulların tatil olmasıyla beraber böyle bir şey yapmaya itti. Böyle bir şeyden kastım, içimde kalanları hepinizle paylaşmak. Çünkü içimde kalanları arkadaşlarımla veya ailemle paylaşabiliyorum. Ama bu yeterli mi? Bu yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdim. Yaklaşık olarak bundan bir saat önce Google hesabıyla YouTube'u, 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 YouTube'u ne diyorum ben ya? Yaklaşık bir saat önce işte Google hesabıyla beraber YouTube kanalını oluşturdum. Bu arada hazır buraya kadar gelmişken bahsedeyim. Bu kanaldaki videoların hiçbirinde herhangi bir düzenleme veya montaj olmayacak. Sadece işte kapak resimlerini YouTube Studio'dan ayarlarım. Ee, yani ondan başka bir şey olacağını düşünmüyorum. O kadar yani. Çünkü ben kendimi aktarmak istiyorum. Ama düzenlediğim şeyler benim düzenlenmiş halim olacak. Mesela ee, olacak yerine olacak demem. Aradaki U harfi. Ben bunu sürekli olacak ya da ee, nasıl anlatabilirim? Mesela başaracağım. Bunu başaracağım olarak söyleyere, söylersem daha düzgün bir ağzım olduğunu düşüneceksiniz. Ama kendimi yanlış tanıtmış olacağım. Bunun gibi şeylerden dolayı herhangi bir düzenleme veya montaj yapmayı düşünmüyorum. Ve özellikle de konuşacağım konular hakkında hiçbir çalışmada bulunmayacağım. Doğrudan video kaydına başladığım andan itibaren aklıma ne gelirse onu söyleyeceğim. Bazen ne konuşacağımı hatırlayamayacağım, susup kalacağım. Bazen ıı, şey hmm, tarzında sesler çıkacak belki ağzımdan ama benim tek bir amacım var. Ben YouTube'dan para kazanmak ya da dünyaca ünlü biri olmak vesaire istemiyorum. Milyonlarca abonem olsun, herkes beni tanısın istemiyorum. Ben sadece dokunmak istiyorum insanların hayatlarına. Mesela e, evet, videolarım iki yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin, bir milyon izlenebilir. Sadece yüz de izlenebilir. Ama benim için önemli olan o sayı değil. Benim için önemli olan kaç kişinin hayatına dokunabildiğim.
Kaç kişiye yardımcı olabildiğim, kaç kişinin olumsuz fikirlerini yok, yok edebildiğim. Ben bu sayılara odaklanıyorum ki ne yazık ki bunu sayabilecek hiçbir şey yok. O yüzden mesela e, ilerleyen zamanlarda YouTube katıl özelliğini kullanmayacağım. E, videolarımın hiçbiri on dakikadan uzun olmayacak. Zaten montaj olmayacak, e, herhangi bir düzenleme olmayacak diyorum. Bu demek oluyor ki on dakika boyunca aralıksız aynı konu hakkında saçmalamadan konuşmam gerekecek. Ki bu da imkansız gibi bir şey. İşte bu yüzden on dakikayı geçeceğini düşünmüyorum videoların. Hani gerçekten çok uzun bir konu olur ve parçalanmadan konuşulması gerekiyordur. Ki bu da zaten yani yılda bir belki iki defa. Onun dışında kısaca nelerden bahsedeceğime geçeyim. Mesela gündemdeki olaylar olabilir. Soyut kavramlar özellikle çok önemli. Mesela en basitinden bir örnek vereyim. Huzur herkes için farklı bir anlama geliyordur. Ben benim için ne anlama geldiğini söylerim. Ve siz bir insanın daha bu konu hakkındaki yorumunu öğrenmiş olursunuz. İsterseniz mesela yorumlara bunlar yazılır vesaire vesaire. Hani bu şekilde çok geniş çaplı bir ağ oluşturabiliriz. Böyle yani. <laughs> Ve ilk duraksama anına gelmiş bulunduk böylece. Neyse. Kısacası ben Ahmet Hakan. İnsanları seviyorum. Duygulara bayılıyorum. Bir insanın gülüşünü görmek, gerek yüzündeki gerek gönlündeki, hiç fark etmez. Bunlara bayılıyorum. Ve benim hayatımdaki amaç sanırım insanları mutlu etmeye çalışmak. İnsanları var etmeye çalışmak. Belki benim bundaki başarım on üzerinden beş olacak. Ama herkes işini zaten en iyi şekilde yapmaz. Benden daha iyi yapan bir insan vardır mesela YouTube'da bunu. Cidden bilmiyorum bu arada böyle biri var mı? Hani birine gönderme falan yapmıyorum. Ama ben elimden geleni yapmadığım sürece hayatımın amacını gerçekleştirmiş olmam. Belki de benim hayatımın amacı bu işe başlayıp yarıda kalmak. Bunun yüzünden çok büyük bir badire atlatmak vesaire vesaire. Böyle işte. Bir de e, videolarımı çok düşük kalitede çekeceğim. Zaten siyah ekran olacak. O yüzden çok da gerek yok. Bir de Instagram hesabı açtım. Neden? Çünkü ne bileyim belki bir şey sormak istersiniz falan diye. Sorularınıza cevap vermekten çok büyük mutluluk duyacağımı da belirteyim tekrardan.
Ya da mesela biri çıkıp der ki ya kardeşim sen böyle böyle diyorsun ama işte sen ne kadar aptal, ne kadar geri zekalı bir insansın. Aslında o böyle değil falan dersiniz. Ben bunları çekinmeden bütün herkesle paylaşmak isterim. Çünkü zaten insanların düşüncelerinden, duygularından bahsediyoruz. Burada bir kısıtlama olmaz. Biri benim hakkımda yorumlara kötü bir şey yazdı diye ben bu yorumu silemem. Silmeye hakkım yok. Çünkü o onun düşüncesi. Nasıl ki ben düşüncemi burada rahat rahat söyleyebiliyorsam o insan da bahseder. Neyse, video çok uzun oldu. İlk videodan bu kadar uzun olunca zaten ilk otuz saniyede çıkacak büyük ihtimal insanlar da buraya kadar geldiyseniz de Allah razı olsun. Böyle yani. Dediğim gibi o havalı çıkışımdan tekrar yapayım. Ben Ahmet Hakan. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.